Geçmeyeceğiz. Çünkü mezar adam geliyor. Alttan alan.
<laughs> Alttan alan.
İşte o. The Phenom. Alttan alan. Orton yok eden.
Bunun direkleri bu kadar geç değil bunun ya normalde.
Batista patlatan. Adem. Ölü adam geliyor. Et içinde hem de. Son maçına çıkıyorsun onunla. Hazır mısın?
Hayır.
Undertaker seni son yolculuğuna yollayacak.
Undertaker beni bir kere bile yenemedi.
Emin misin?
Eminim. Yenemedin ki hiç Undertaker'la beni.
Undertaker o zaman seni bu defa yenecek.
<laughs> Bu büyük olabilir. Çünkü karşısında domaltıcı biri yok yani, öyle çok domaltan biri.
Oğlum ya, oyunun yorumlarına yazmamışlar mıydı? Bu Rey Mysterio Undertaker'ı domaltıyor seni aynı ben mi?
<laughs> Zaten o yüzden aldım.
Nasıl domaltayım yok amına koyayım.
<laughs> Rey Mysterio Undertaker domaltıyor.
Lan ya.
Çok iyi ya. O yorum çok iyi. Neyse geç hadi.
Hayır. Ya ananı bu yaka bu yakanı geçerim o zaman.
Ya bunu da geç geç, ne olacak ki? Bu yaka bu yaka çalmıyor ya.
Alttan alan. DDT. Bir daha mı? Uh-oh.
Chokeslam.
Choke Slam by the Undertaker. Ya. Bak geri zekalı. Undertaker'ı tutup atabileceğini mi sanıyorsun? DDT. Undertaker'dan ufak bir hareket yemeye hazır mısın?
Powerbomb.
Hayır. Last Ride. Son sürüş. DDT. Evet. Şimdi Kane zamanı. Sidewalk Slam. Uh-oh. Choke Slam. Hayır ya. DDT'ymiş bu. Kim kimi domaltıyor lan ha? Ha?
Ya da yüzleyip gelmişsin de ağlıyorsun.
Aşağı. Şak. Şimdi bir tane de Last Ride atacağım sana.
Ben customize etmeyi bilsem. Keşke.
Last Ride through the ringside. Oh no. Hayır. Undertaker'a bunu yapamazsın. Of. Undertaker ayağı. Hayır, Undertaker ayağı. Olamaz. Olamaz.
<laughs> Ya bu ne?
Hoppa.
Yapmayacağım bir daha onu.
No, bitch. Time for the last ride. Oh my god. Undertaker. Undertaker. <laughs> Bad intentions in his mind. Uh-oh. Adem işim bitti evlat. Tombstone Pile Driver. Lan.
Ya bu ne oğlum?
Undertaker.
Hareket yapamıyorum.
Undertaker.
Amına koyacağım ha.
<laughs> Undertaker büyük adam olduğu için itemiyorsun onu. Aha. Hayır. Of. <laughs> Hayır. Of.
Aha. DDT by Undertaker. Hayır, Undertaker yanlış yere oturdu. Küçük adam. Ya iğrençsin sen ya. Bir şey söyleyeyim mi sana? Hop, Taker zamanı. Taker DDT. No. Hayır, Rey Mysterio reverse. Aha. Taker. Bak ya.
Ne yaptı lan benim karakter?
Hiçbir fikrim yok. Değişik bir hareket. Bunu ilk defa gördüm.
Valla ben de anlamadım.
Hayır, <laughs> Hurricane Rana. Ya DDT. Al işte.
<laughs>
Undertaker'a powerbomb.
Ne oldu lan? Vurdum orada ben.
No, fuck you man.
<laughs>
Ananı sikeyim ya. Undertaker kalkamıyor.
Oğlum ben misin bir daha yapmayacağım ya.
Evet. Hayır ya. Aha, ne yaptım ben? Nasıl kaçtım ondan? Ben de bilmiyorum. Dur. I'ya bastım rastgele. Hayır. Hayır hayır hayır. Taker yürüten.
<laughs> Evet.
O yüzden yapamıyorum. Ya Hurricane Rana ya. Ya. Aa, Taker.
Yeter ya.
Taker zamanı.
Amına koyayım.
Ya ananı sikeyim ya. Of. Baktığın zaman. Of. Undertaker. Bak ya. Bak ya.
<laughs>
Oh no. Undertaker. Big.
Ya bastım amına koyacağım ha.
O ne amına koyayım. Oh.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Ya. <laughs> Bir daha mı gerçekten mi?
Evet. Ya hayır.
No, Undertaker kicks are at two.
Şuna reverse'ler ya.
Aha. Man, you are done. Why? You know. Just look. Oh, hayır. Aşağılık herif. Aa.
<laughs> Hayır yapamadım, hayır yapamadım, hayır, hayır, hayır.
Hayır ya.
<laughs>
Dın.
Hayır ya.
Oh hell no.
Oh hell no.
Undertaker.
Hayır.
<laughs> Undertaker domaltan. Hayır ya. Bitti artık.
Undertaker kicks out.
<laughs> Rey Mysterio bile çıldırdı amına koyayım adam ya. Adam bile çıldırdı amına koyayım. Lan ne oluyor hala?
Oh no, hayır Undertaker.
<laughs> Hala üzülüyor amına koyayım. Salak.
Oh no. Choke slam.
Hayır ya. O fark etme be. O tekme var ya. Onu reverseleyemiyorsun yani.
Oh. Oh my god. No way. Look at this. Tombstone pile driver. Oh no. You think so, man? Huh? You think so what? Bitch. Undertaker.
Hayır.
For the second time.
Hayır. Hayır.
Up on his shoulders. Tombstone pile driver.
Ya hayır.
Evet.
Ya ben de yaptım aynısını. Amına koyacağım.
Undertaker.
Niye bitmedi ya?
Undertaker.
Bir de benden daha çok hasar yedin amına koyayım.
Undertaker. Undertaker.